Günaydın arkadaşlar. Bu videoda dolar endeksi, euro dolar paritesi, Amerikan borsaları ve kriptolara bir göz atacağım. Tabii ki dolar endeksiyle başlayalım. Grafiğimiz günlük arkadaşlar. Dolar endeksi orta vadeli olarak yatay hareket ediyor. Kısa vadeli olarak yükseliş trendinde. Ve artık düşüş kanal direncine oldukça yaklaştı. Son bir hamleyle burayı test edip ondan sonra şu kısa vadeli yükseliş kanal desteğini kırıp kanal desteğine doğru düşmeye başlamasını beklerim. Fakat son bir hamle yukarıya doğru önümüzdeki hafta içinde görebiliriz. Euro dolar paritesine bakalım arkadaşlar. Euro dolar paritesi de bakın orta vadeli olarak şu bandın içinde yatay hareket ediyor. Kısa vadeli yönü bu sefer aşağı ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yükseliş kanal desteğine, orta vadeli yükseliş kanal desteğine gelmiş durumda. iki yüz günlük emasının hemen altında. Burada da artık yukarıya doğru bir hareketi görme zamanımız geldi. Eğer bir sıfır yedi ellinin altına doğru sarkarsak artık o zaman kısa vadeli bir sıfır sekiz desteği kırıldı ve bir sıfır beşe doğru gidiyoruz dememiz gerekir. Nasdaq'a bakalım arkadaşlar. Nasdaq gördüğünüz gibi yükseliş trendinde. Dün de yeni bir en yüksek yaptı. Peki madem ki yükseliş trendinde, o zaman Ichimoku ile bakalım. Bakın gördüğünüz gibi bulut yeşil, Kijun-sen bulutun üstünde, Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde, fiyat hepsinin üstünde, Chikou Span bulutun ve fiyatın üstünde net bir yükseliş trendi dizilimi görüyoruz. Ve D M I'ya bakınca burada da A D X'in otuz altı seviyesinde güçlü trend olduğunu söylüyor ve D I artı yukarıda yükseliş trendi, P S A R S A R'da al tut konumunu korumayı öneriyor. Nasdaq'ta arkadaşlar bu yükseliş trendinin formasyon hedefi yirmi iki bin beş yüz. Şu yatay hareket bandını ve şu çanağı katlaması teknik olarak bu hedefi öne çıkarıyor. Tabii ki buraya giderken de yirmi bin beş yüzde bir Fibo ara direnci var. Orada da bir düzeltme yapmasını bekleriz. Oraya kadar yükselişin devam etmesi beklenebilir. Tabii ki stop loss sürekli olmalı. Orta uzun vadeci yatırımcılar için yükseliş trendinde oluşan son dip on yedi bin yüze stop loss'u çekebiliriz. Şu bölgede arkadaşlar artık bir rally günleri, kısa vadeci yatırımcılar için ise iki gün önceki en düşüğe stop loss'u koyabiliriz. Standard and Poor's beş yüze bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da direnç kırılmıştı ve yükseliş trendi devam ediyor. Haftayı yükselişle tamamladı Standard and Poor's beş yüzde. Madem ki yükseliş trendi, işte Ichimoku, bakın bulut yeşil ve kalın, Kijun-sen, Tenkan-sen fiyat ve Chikou Span net bir yükseliş trendi dizilimi var Ichimoku'da. D M I'ye bakalım. Bakın burada da arkadaşlar A D X otuz üç seviyelerinde güçlü yükseliş trendi var diyor. D I artı yukarıda gördüğünüz gibi güçlü yükseliş trendi Sarpısar'da bunu onaylıyor. Ve arkadaşlar Standard and Poor's beş yüzde de yükseliş trendinin hedefi altı bin seviyesi. Neden? Çünkü hem şu yatay hareket bandını katlamasını beklediğimizden hem de şu bölgede oluşmuş olan bir çanak formasyon hedefi. Oraya giderken de beş bin beş yüz elli seviyesi bir Fibonacci direnci, burada da bir düzeltme gelmesi beklenebilir. Tabii ki stop loss'la taşımaya devam edeceğiz. dört bin sekiz yüz otuz iki buradaki en düşük orta ve uzun vadeciler için stop loss, kısa vadeci yatırımcı için iki gün önceki en düşük stop loss olarak kullanılabilir. DAX'a bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi iki yıllık bir yükseliş trendi dikkat çekiyor DAX'ta ve bu yükseliş kanal direnç bölgesindeyiz. Ve bu bölgede arkadaşlar fiyat yeni en yüksek yapmış durumda. Fiyat yeni en yüksek yaparken göstergelerde yeni en yüksek var mı diye bakalım. Bakın fiyat yeni en yüksek yaparken göstergelerde yeni en yüksek yok. Dolayısıyla bu negatif uyumsuzluk arkadaşlar hem R S I'larda hem de M A C D'de dikkat çekiyor. Arkadaşlar buradaki negatif uyumsuzluk fiyatlanabilir. Fiyatlanırsa da DAX'ta sert bir şekilde şöyle on üç bin altı yüzlere doğru bir düşüş gelebilir.
Ama yükselişin devam etmesi de mümkün. DAX böyle cilveler yapmayı sever. Onun için short pozisyon açmadan önce on altı üç yüz desteğinin kırıldığını görmek lazım. iki yüz günlük E M A'nın altına sarktığını görmek lazım. Bakın burada da bir direnç kırdı. on üç bin altı yüzü. Fiyat daha yukarıda tepeler yaparken göstergenin tepeleri daha aşağıda oldu arkadaşlar. Bakın aynen şu bölgede olduğu gibi. Bakın fiyat daha yukarıda tepeler yaparken gösterge tepeleri daha aşağıda oldu. Ama ondan sonra bu negatif uyumsuzluğu iptal etti. Nasıl iptal etti? Fiyat yükselmeye devam ederken göstergede yeni en yüksekler yaparak. Onun için burada temkinli olmak lazım ve DAX ilginç bir piyasa. Bakın yükseliş kanal direnç bölgesinde arkadaşlar sekiz on ay süreyle kalabilir. Onun için short pozisyon açmadan önce mutlaka iki yüz günlük E M A'nın altına sarkıldığını ve on altı bin üç yüz desteğinin kırıldığını görmek lazım. Aksi takdirde burada da uzun vadeli olarak yükseliş trendi devam ediyor. Arkadaşlar totallere bakacağız. Bakın yayından önce dokuz sıfır üçte aldığım en son total değeri bir trilyon yedi yüz otuz dokuz milyar doları gösteriyordu ve altcoin'lere para girişi var. Dün akşamdan bu yana altı nokta iki milyar dolar. Ethereum'a da biraz para girişi var ve Bitcoin artık buraya çok girdik deyip burada birazdan bakacağız, kırk yedi bin direnci kırıldı. Kırılan direncin testi. Ve arkadaşlar total gördüğünüz gibi eski yükseğine yaklaştı. Buradaki yükselişin devam etmesi biliyorsunuz Bitcoin'de yeni en yüksekler getirmesi beklenir. Daha önceden de altmış dört bin ve altmış dokuz bin zirvelerine bu şekilde sürekli düzeltmelerle yükselmişti. Şimdi de düzeltmesini yaptı. Yeniden yönünü yukarı doğru çevirdi arkadaşlar. Bitcoin günlük grafik arkadaşlar, bakın dün akşamleyin kırk yedi binin üstünde kapattık. Hatta kırk sekiz bin iki yüze kadar yükseldi. Bugün de gördüğünüz gibi kırk yedi binin hala üzerindeyiz. Ve stop loss, stop loss seviyemizi artık kırk altı bin seviyesine yükseltmemiz lazım. Şu şekilde bir yükseliş kanal desteğimiz oluştu arkadaşlar. Bitcoin'in kırk yedi bin direncini kırıp kıramadığını, kırıp kıramayacağını görmek istiyoruz. Bunun için de biliyorsunuz bunun üzerinde üç gün kapatması lazım.
Günlük grafikte buranın kırılmadığını henüz biliyoruz. dört saatlik grafiğe bakalım. Bakın dört saatlik grafikte kırk yedi bin direnci net bir şekilde kırıldı. Neden? Bakın direnç üzerinde bir, iki, üç, dört, beş tane mum kapatmış. altıncı muma girilmiş ve kırk yedi bin direncinden kırk sekiz bin iki yüze doğru uzadı, uzaklaşıldı ki bu da yüzde üçe yakındır. Dönüp yukarıdan test etti. Dolayısıyla stop loss kırk yedi binin altında olmalı. Orta uzun vadeci için kırk altı bin seviyesi iyi bir stop loss seviyesidir arkadaşlar. Peki trend var mı? Ichimoku'yla bir Bitcoin'e bakalım. dört saatlik grafikte bakın net bir şekilde yükseliş trendi dizilimi var arkadaşlar. Günlük grafikte durum nasıl? Bir de ona bakalım. Bakın günlük grafikte de arkadaşlar göstergeler yükseliş trendi dizilimine çok yakınlar. Neden? Bakın bulut yeşile dönmüş. Tenkan-sen bulutun üstünde. Kijun-sen'in Tenkan-sen'in üstüne çıkması lazım. Fiyat bunların hepsinin üzerinde Chikou Span hem bulutun hem fiyatın üstünde. dört saatlik grafikte Bitcoin'de Ichimoku net bir şekilde yükseliş trendi diyor. Ama günlük grafikte henüz yükseliş trendi demekten biraz uzak ama oraya doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. Günlük grafikte arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bin dört yüz direnci, bu direncin üzerinde bugün dördüncü gün üst üste ve tepeler daha yukarıda, dipler daha yukarıda serisinin korunabilmesi için iki bin yedi yüzün üzerine çıkılması gerekir arkadaşlar. Peki stop loss nereye yükseldi? Tabii ki iki bin dört yüz kırılmış olan son direnç yeni desteğin hemen altına iki bin üç yüz elli civarına stop loss konulabilir. Ichimoku'ya bakalım arkadaşlar. Bakın burada da günlük grafikte henüz Ichimoku yükseliş trendi demiyor. Ama dört saatlik grafiğe bakınca bakın net bir şekilde yükseliş trendi dizilimini görüyoruz. Bulut yeşil kalınlaşıyor. Kijun-sen, Tenkan-sen fiyat. Buradaki Ethereum'daki kritik nokta şu arkadaşlar. Yeni en yüksek yapamayıp kafayı aşağı doğru salıp şu kısa yükseliş kanal desteğini kırarsa o zaman arkadaşlar yükseliş kanal desteğine kadar düşebiliriz. Onun için buradaki beklentim iki bin yedi yüzün üzerine çıkması ve yükseliş trendi devam ediyor mesajını verdikten sonra iki bin dört yüze doğru gevşemesini beklerim. Artık altcoin'lerde hareket zamanı yavaş yavaş geliyor diye düşünüyorum. Bol kazançlar dilerim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.